Çocuklar, bu videomuzda K sesini yazmayı öğreneceğiz. Önce küçük harfimizden başlayalım. Maymunumuzun kafasından ayaklarına doğru düz bir çizgi. Şimdi harfimizin uç kısmını yapacağız. Makasa benziyor. Aynı makasın açılmış ucu gibi. Şöyle. Bir, iki harekette harfimizi yazıyoruz. Şimdi de büyük K harfini yazmayı öğrenelim. Yine küçükteki olduğu gibi maymunumuzun kafasından ayaklarına doğru düz bir çizgi. Bu sefer makasımızın uçlarını biraz büyütüyoruz. Şu şekilde. Bir, iki, üç harekette büyük K harfini yazıyoruz. K sesini yazdık çocuklar. Şimdi de hecelerimize geçelim. İlk hecemize bakalım. A, K, ak. E, K, ek. İ, K, ik. O, K, ok. K, A, K. K, E, K. K, I, Ki. K, O, Ko. Şimdi de genel bir tekrar edelim çocuklar. Hızlı okuma çalışması yapacağız. Benim yaptığım gibi siz arka arkaya iki üç defa okuyabilirsiniz. Ak, ek, ik, ok, ka, ke, ki, ko. Bunu iki üç defa tekrarlayın lütfen. Hecelerimizi öğrendik çocuklar. Şimdi de kelimelerimize geçelim. İki harfli bir kelime. Hece olarak da gördük demin bunu. Bakalım. E, K, ek. Şimdi de üç harfli bir kelime yazacağız. İlk iki harfimize bakalım. K. K getirelim. K, K, kek. Yine üç harfli bir kelime çocuklar.
İlk iki harfimize bakalım. Ko. Ko hecesinin sonuna L sesi getirelim. Kol. Kol. Yine üç harfli bir kelime yazıyoruz. İlk iki harfimize bakalım. Ko. Ko hecesinin sonuna T sesi getireceğiz. Kot. Kot kelimesini oluşturduk. Bir kere tekrar edelim dört kelimemizde. Ek. Ek. Kek. Kek. Kol. Kol. Kot. Kot. Dört harfli bir kelimemiz var sırada. İki harfi iki harf şeklinde birleştireceğiz çocuklar. Bakalım ilk iki harfimize. K. İkinci kısma bakalım. L. K. L. İki harfi iki harf şeklinde yine. L. Buraya bakalım. K. L. K. Leke kelimesini oluşturduk. Sıradaki kelimemiz yine dört harfli. İlk iki harfimize bakıyoruz. Ko. Buraya bakalım. La. Ko. La. Bakalım yeni kelimemize. Ki. Buraya bakalım. Lo. Ki. Lo. Bir kere okuyalım, tekrar edelim. K. L. Kale. L. K. Leke. Ko. La. Kola. Ki. Lo. Kilo. Yeni kelimemize geçelim.
İlk iki harfimize bakalım. Ko. Buraya bakalım. Li. Koli. Sırada bir özel ismimiz var çocuklar. Geçmiş derslerimizde görmüştük. İnsan isimleri özelli ve ilk harfleri büyük harfle başlıyordu. Dört harfli özel ismimiz. İlk harfimizi tanıyoruz zaten. O. Şimdi bu hecemize bakalım. Kan. O. Kan. Beş harfli bir kelimemiz var sırada. İlk iki harfimize bakalım. K. Buraya bakalım. Ki, k, kik. K, kik. Son kelimemiz de yine özel bir isim. O yüzden ilk harfimiz büyük olacak. Beş harfli bir isim çocuklar. İlk iki harfimize bakalım. K. Buraya bakalım. Na, n, nan. K, nan. Tekrar edelim. Ko, li, koli. O, kan, okan. K, kik, kekik. K, nan, Kenan. Çocuklar, K harfiyle alakalı hece ve kelimelerimizi gördük. Şimdi bu hece ve kelimelerimizi biraz cümlede kullanacağız. Cümlelerin yapısı şöyle oluyor. Her cümle büyük harfle başlıyor gördüğünüz gibi. Bir noktalama işaretiyle de bitiyor. Biz burada nokta kullandık hep. Şimdi cümlelerimizi okumaya geçelim. Önce parça parça okuyacağız. Sonra birleştireceğiz. Bakalım. E, la, ela, ok, ok, at, at, ela, ok, at. Diğer bir cümlemize geçelim. O, kan, okan. La, le, lale. Ek, ek. Okan, lale, ek. Nil, Nil. O, K, L, kale. Nil, o, kale.
Kenan. Kenan. İ, ki, iki. Kek, kek, al, al. Kenan, iki, kek, al.